İşte bugün gündem ne bu ara? İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında düzenlenen işte 4000 sayfalık 402 sanıktan oluşan şimdilik iddianame. Değil mi? İddianamenin içeriği tamamen ne üzerine kurulu? Ekrem İmamoğlu bir suç örgütü kurmuş. 2015 Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren efendim önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı ele geçirecek. Sonra CHP'yi ele geçirecek.
Nasıl bir fantezi dünyası bu ya?
Sonra Cumhurbaşkanı adayı olacak. Cumhurbaşkanı seçildiğinde de hedefi Beylikdüzü'nden itibaren yolsuzluk yaparak zenginleşme amacını <laughs> Cumhurbaşkanlığına taşıyarak Cumhurbaşkanlığının o geniş imkanları doğrultusunda bütün ülke sathında yolsuzluk yapacak. Aynen böyle söylüyor iddianame. Ya demek ki böyle bir tasavvurları var.
Var.
Yani bu makamları, demek ki bu makamları böyle zannediyorlar.
Düşünmeden uydurulmaz bu. Bak Salim Şen. Bak vallahi taraflı falan değilim. Yani Cumhuriyet Halk, geçen programda da söyledik. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi vesaire. Biz hiç kimsenin savunucusu değiliz. Kimse için de özel bir yayın falan yapmıyoruz. Aynı şeyi Cumhuriyet Halk Partisi başka bir partiye uygulasaydı bu baskıyı ve yargı çerçevesinde olur olmaz şeylerle suçlasaydı Cumhur İttifakı da dahil olmak üzere aynı şekilde tepkimizi gösterirdik. Ama şunu yazdım ya, 969 kez hatırladığım kadarıyla denilmiş iddianamede. Yani adam ifade veriyor, diyor ki hatırladığım kadarıyla Ekrem İmamoğlu şunu şunu çaldı. 691 kez miş muş, öyle olmuş, böyle yapmış, şununla görüşmüş gibi bir ifade kullanılmış. 546 kez duydum denmiş. 516 kez de bildiğim kadarıyla demiş. Bir tane de koy ortaya, bir şey koy ya.
Şimdi, evet, şimdi yani bakın öyle bir tasavvur var ki demin söylediğim.
İspat koy bir tane.
Yani böyle bir kanaati üzerinden, yani beyninin içini okumaya çalışarak böyle açmışlar. Demişler ki bunun amacı ne? Amacı bu Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Zaten işte 15'ten itibaren yaptığı yolsuzlukları oraya taşıyacak.
Evet.
Amacı bu. Bunu kim söylediyse evet daha da büyütecek.
Daha da büyütecek. Tabii.
Çünkü öyle bir tasavvurlar var. Demek ki diyorlar bu makamlara gelen herkes ya zaten böyle yapar yani. Böyle bir imkan var. Anladın mı? Böyle bir imkanın olduğu nasıl kabul ediliyor? Yani şimdi Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olduğunda mesela nasıl bir düzen var ki bu ülkede? Bütün ülke satına yayılır bir yolsuzluk imkanına kavuşacak.
Evet.
Nasıl yani bu nasıl mümkün olacak? Yani bu ülkenin yargısı, bu ülkenin işte Sayıştay'ı, Danıştay'ı, Yargıtay'ı, kurumları, efendim halkı, kamu yok mu yani? Bunlar yok mu? Yani nasıl böyle bir şey olabilecek? Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunların altları yok. Böyle bir kabul, böyle bir algıyla yürüyor. Demek ki dediğim gibi bilinçaltları böyle çalışıyor.
Evet.
Şimdi şunu diyebilirlerdi. Bakın. Şimdi ben bir hukukçu olarak iddianameyi teknik gözle bakarım. Yani bir suç ve suçlu olayına teknik bir gözle bakarım.
%100 hiç kimsenin kefili olamaz.
Mutlaka tabii ki.
Yani şimdi şu olabilir miydi? Olabilirdi. Deseydi ki X belediyesinin efendim şu ihalesinde somut olarak şöyle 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 bir yolsuzluk var. Şu ihalede böyle böyle bir usulsüzlük var. Şunlar şunlar görevlerini ihmal etmiş, şunlar şunlar rüşvet almış, şunlar şunlar ihaleye fesat karıştırmış gibi.
Hı.
Ve bu dosyalar o mecrasında, o suç doğrultusunda öyle layıkı ve veçile yürütülecek bir soruşturmayla yapılsaydı ya da yapılıyor olsa benim ses hiçbir şekilde ne itirazım olabilir ne bir karşı koy.
Elbette tabii ki onu diyorum işte yani tabii ki.
Ama siz şimdi bütün bunları çorba edip bunu, yani bu tekil örnekleri, tekil ihaleleri diyeyim ya, şu ihaleyi, bu ihaleyi, şuradaki birisine vermeyi, buraya bir tahsisi gibi bunların hepsini kullanarak, bakın kullanarak bağlamından koparıp Ekrem İmamoğlu'nun siyasi, bakın siyasi yolculuğunu, siyasi planını anasının ak sütü gibi helal, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının koşullarını taşıyorsa Cumhurbaşkanı olmayı istemesi anasının ak sütü gibi helal.
Evet.
Bunun için elbette bir örgüt kuracak. Elbette ki bunun için bir faaliyette bulunacak. Elbette ki orada hiyerarşik yapılanmalar olacak. Şimdi bizim yargının ya da maksatlı olarak belki anlayamadığı şu. Kardeşim, suç örgütüyle siyasal örgüt ayrı şeyler.
Hı. Bak bu da önemli bir ayrıntı tabii.
İkisinin de yöntemleri birbirine benzer. Elbette ki siyasi bir örgüt de amacına ulaşmak için kapsamlı bir çalışma yürütecek. Elbette örgütlenecek. Elbette hiyerarşik bir yapı kuracak ve o faaliyetleri süreklilik arz edecek. Bu bir suç örgütünde de var bunların hepsi. Orada nerede ayrışır? Kasıtta, amaçta, amaç.
Hı.
Çıkar amaçlı suç örgütünün amacı gelir elde etmektir. Yasa dışı gelir elde etmektir. Siyasi örgütün amacı siyasi sonuç almak.
Ha, orada maksat mı ayrıştırıyor?
Maksat.
Tamam.
Şimdi siz öyle ustaca Ekrem İmamoğlu'nun siyasi bu hareketini, siyasi örgütlenmesini bağlamından koparıp bir suç örgütü kalıbına sokuyorsunuz.
Hı.
Neyi gerekçe alarak? İhalelerdeki velev ki aksaklıkları, velev ki eksiklikleri. Böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? Sizin iddianamenizde, bu yargısal eyleminizde, bu yargı faaliyeti de temelinden sakatlanıp çöküyor. Çünkü siyasi bir kılıfa sokuyorsunuz. Çünkü orada yargıyı ve suçları, yani o eylemleri siyasi amaç sağlamak için kullanıyorsunuz.
Kullanıyorsun.
Tıpkı Selahattin Demirtaş'ta yaptığınız gibi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne dedi biliyor musun Burçin Atılgan?
Hı hı hı.
Selahattin Demirtaş'ın tutuklanmasının nedeni Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesidir.
Evet.
Yani siyasi nedenlerle tutuklanmıştır. Siyasi neden neydi mahkemeye göre? Cumhurbaşkanı seçilmemesi.
Evet.
Erdoğan'ın rakibi olmaması ve rakibinin enterne edilmesi için yapılmış bir tutuklamadır dedi. Aynı şimdi bugünkü Ekrem İmamoğlu iddianamesi gibi. Siz yolsuzlukların peşinde değilsiniz. Siz usulsüzlüklerin peşinde değilsiniz. O zaman dürüst olursunuz çünkü. Yolsuzlukla mücadele, usulsüzlükle mücadele, hırsızlıkla mücadele, belirli kişiler, belirli yıllar, belirli dönemler, belirli kurumlar üzerinden yürümez. Adalet, yolsuzluk ve usulsüzlüğü her şeye yayar. Onun gözü kapalıdır. Efendim 2019'dan sonrasına bakalım, öncesine bakmayalım. AKP'ye bakmayalım, MHP'ye bakmayalım. Sadece CHP'lere bakalım.
Oldu.
Sadece onların yolsuzluklarına odaklanalım. Öbürleri suç işlese de görmeyelim. Bunun adı ne adalettir, ne yargıdır, ne hukuktur.
E canım,
Bunun adı siyasal operasyon.
o zaman anlatsın, Reza Zarrab'ı anlatsın, Zafer Çağlayan'ı anlatsın, Egemen Bağış'ı anlatsın.
Şimdi ben bak kardeşim, bunu diyorsunuz ki, evet, bir anlatalım bakalım.
Bir önce onları anlatsın onlar da.
Bak diyorsunuz ki bunun için bir fon oluşturdu. Yani bu yolsuzluklardan elde ettiği parayla fon oluşturdu. Bunu da siyasi amaçlarla kullanıyor. Ya para nerede? Para nerede kardeşim? Parayı ortaya koymuş değilsin.
Hiç ispatı yok değil mi abi?
Hayır, para yok ortada.
Hayır, bunun dışında bütün suçlamalarla ilgili elle tutulur bir şey yok yani.
Ya 560 milyar dolar dediler. Önce biliyorsun yandaşlar ellerinde böyle sopalar, maşalar çıktılar böyle efendim.
Evet evet. Anlattılar.
Yok dediler 560 milyar gitti oldu.
Vileda sopasıyla.
İddianameye bakıyoruz. Yok. Efendim dediler ki işte ne o? Parkelerin altında 2 milyon lirayla geçirildi. Öyle bir para yok. Ya Erdoğan bile bavullarla para taşındı dedi. İddianamede onun jammer olduğunu, yani frekans kesici, sinyal kesici olduğunu iddianame yazdı.
Hı. Sinyal kesici. Evet. Evet.
Yok efendim işte bilmem kaç tane lüks arabalar dendi, fos çıktı. O dendi, yok çıktı. Bu dendi, ortada yok. Şimdi para yok, para. Para yok. Ve bunların hepsini neye dayandırdılar? Gizli tanıklara.
Yani esas ana madde yok ortada.
Yok.
Suç isnat edilen bir şey yok.
Gizli tanıklara dayandırdılar değil mi?
Tabii.
15 tane gizli tanık çıktı. Efendim işte bana şöyle ihalede şunu dediler, bunu dediler. O ona verirken işte senin söylediğin gibi.
Hı, mış mış.
Mış gibi ben ondan duydum, şu şuna şunu yapmış, bu buna bunu yapmış. Eğer sizin hedefiniz diyorum ya hukuksa, ki benim tek aidiyetim hukuk, hak ve adalettir. Ben gerçekten bakın, yok Cumhuriyet Halk Partisi belediyesiymiş, yok AKP belediyesiymiş, yok bana yakınmış, bana uzakmış. Suç işleme özgürlüğünün kimseye de olmadığına savunan birisiyim.
Elbette. Tabii ki.
Yeter ki bunun hukuki, adil, hukuki yol ve yöntemlerle elde edilmiş, dürüst, Kanuna uygun delillerle ortaya koyun.
Her zaman da söylersin bunu.
Boynum kıldan ince. Öyle yaparsanız bu operasyon siyasi operasyon. Şimdi gizli tanıklarla gitmeye çalışıyorsunuz ya. Madem bu ülkene bir temiz eller operasyonu yapıyorsunuz. Madem bu ülkeyi bu yolsuzluklardan, bu usulsüzlüklerden kurtarmak istiyorsunuz. Erdoğan bile bugün öyle söylüyor.
Hı.
Temiz bir şey yapacağız, toplum olacağız falan.
Tabii tabii. En büyük isteği o ya zaten.
Ya ben o zaman size bırakın şeyi kardeşim, öyle gizli tanığı mizli tanığı bırakın ya.
Temel hedefi o.
Ben size açık tanıklar ya. Tanıklar orada. Açık tanıklar söyleyeyim ya. Açık açık.
Kim?
Sedat Peker. Sedat Peker açık tanık.
Var mı ötesi? Tabii.
Bakın Google'a da girseniz yüzlerce videosunda anlattıkları var.
Anlatsın işte.
Öyle gizli tanık falan da değil. Mış mış da demiyor. Mış mış da demiyor.
Canım bangır bangır yayın yaptı adam.
Anlatıyor hepsini. Ya anlatıyor hepsini.
Kaç sene.
Yani o mallara nasıl çöküldüğünü, bu mallara nasıl çöküldüğünü, nasıl bir soygun düzeni kurulduğunu, kimlerin bu işte parmağı olduğunu, Sezgin Baran Korkmaz denilen adamın yurt dışına İçişleri Bakanı marifetiyle nasıl kaçırıldığını, efendim ona şu borcu sil diye rahatça talimat verilebildiğini, onun ABD'deki o kara parayı Türkiye'de nasıl akladığını, hangi şeyler üzerinden, bırakın Sedat Peker'i, ABD'deki iddianame yazıyor.
Kimlerle akladığını.
İşte açık tanık. Ne yaptınız? Rıza Zarrab açık tanık kardeşim.
Tabii.
Adam anlatıyor. 800 milyon dolar siyasilere diyor. O zamanki etkin siyasilere diyor. Rüşvet verdim diyor. Açık açık yazıyor.
O isimler de belli.
Hani cari açığı, ülkenin cari açığını kapatan milli kahramandı ya. Türk bayrağı önünde fotoğrafını çektiğiniz, servis ettiğiniz Rıza Zarrab anlatıyor. Yani o sizin kahramanınız. Dinleyin bak. Diyor ki 800 milyon dolar rüşvet dağıttım diyor. Açık şeylerde. Ya ben size bir açık tanık söyleyeyim. Erdoğan Bayraktar. Erdoğan Bayraktar.
Tabii o da konuştu.
17-25 skandalında ya ben ne yaptıysam başbakanın talimatıyla yaptım dedi.
O da konuştu. Tabii.
Sonra ne dedi?
Bundan daha açık bir ifade var mı yani?
Ya sonra ne dedi? Beni dedi hırsız çuvalının içine attılar dedi.
Tabii. Tabii.
İşte size açık tanık. Gidin sorun o hırsız kimdi? Hırsızlar diye beni hırsızlar çuvalına attılar dediği hırsızlar kimdi? Açık tanık Erdoğan Bayraktar, bakan. Bakan.
Adam daha ne desin?
Yani makbul, saygın, ya saygın ve muteber kişi.
Hem de o dönemin en makbul bakanı. Tabii.
Ben size bir tanık daha söyleyeyim. Daha etkili bir tanık. Süleyman Soylu. Ya İçişleri Bakanı. Bu ülkenin İçişleri Bakanı kardeşim. Tanık. Ne diyordu? Ne diyordu Burçin Atılgan? Ya Sedat Peker'den ayda 10 bin dolar her ay rüşvet alan milletvekili var diyordu.
Hemen abi bakıyorum sana. Tabii tabii.
Ve ben biliyorum ismini dedi.
Kimdi o? Ha, söyleseydi o zaman işte çağırıp sorsunlar hepsine.
Ay biz çağırın sorun. İşte size açık tanık. Ya o kadar açık.
Sonra ne dedi mesela Süleyman Soylu? Benim dedi, benden önceki belediye İçişleri Bakanı gibi yatak odamda para sayma makineleri çıkmadı dedi.
Evet.
Ya bakın bir bilgi söylüyor. İşte size açık tanık.
Bak bir tane izleyicimiz söylemiş ya o gün Bayraktar 6 milyar dolar için kalem hatası demişti diyor. Ben hatırlamıyorum bu detayı.
Ya evet sorun.
Kalem. Abi ufacık bir şey ya 6 milyar işte.
Ya Mine Tozlu.
Kalem hatası.
Bakın Mine Tozlu duruyor. Orta yerde duruyor.
Ha kadın evet.
Kadıncağız defalarca defalarca bir de bizim programımızda dahi açıklama yaptı.
Evet. Tabii tabii.
WhatsApp mesajlarını gösterdi. Kati delil. Yani iki tane Cumhurbaşkanı başdanışmanının kendisinden nasıl rüşvet istediklerini yazılı. Nasıl rüşvet istediklerini ve birbirlerini kötüleyerek nasıl rüşvet pazarlığı yaptıklarını deşifre etti. Yani bunu anlattı.
Bunların hiçbirisi görünmüyor. Bunları unutturuyorlar işte.
Yok iki tane başdanışman sağlık nedeniyle görevlerinden alındılar, teşekkür ederiz dendi, gönderildi.
Bunlar yok.
İşte size açık tanık. Ya ben size söyleyeyim. Hariri ya açık tanık. Çağırın kardeşim. Telekom üzerinden ülke 20 milyar dolar dolandırdı. 20 milyar dolar dolandırdı. O dolandırırken 15 sene içerisinde yani kredisini ödemedi, borcunu ödemedi, gayrimenkullerini sattı, telleri, kabloları dahil nakde çevirdi. Bütün parayı aldı gitti, çökmüş bir Telekom'u ülkeye bıraktı. Telekom hisseleri bankalarda böyle <laughs> boş kaldı. Varlık fonuna devredilerek yine biz ödedik o bedelleri, karşıladık.
İşte, o yüzden de açız zaten.
Eski, bundan önceki Cumhurbaşkanı yardımcısı Fuat Oktay o dönemde Telekom'un yönetim kurulu üyesiydi Hariri'nin olduğu zamanda. Çağırın sorun. Nasıl oldu bu diye.
Ya bunlar kendi bakanı, kendi bakanlığını dolandır bir yapıdan söz ediyoruz biz ya.
Dolandırdı. İşte tanığı da ortada, şüphelisi de ortada.
Her şey ortada.
Hepsi ortada. Ya Demirören'e işte kanalın yani CNN'in, Doğan Medya'nın daha doğrusu verilmesi için yaklaşık 750 milyon dolar Ziraat Bankası'ndan kredi verildi.
Evet.
Sonra para yok. Niye olmadı? Nasıl gitti? Sorun. Ziraat Bankası bir talimatla Virgin Adaları'ndaki bir offshore hesabına 1 milyar 110 milyon dolar kredi açtı. Bankacılara bir açın sorun. Böyle bir şey mümkün mü? Bir offshore hesabına, Virgin Adası gibi bir yere teminatsız.
Evet. Evet.
Yani teminatsız bu para ve gelmedi. O da varlık fonu üzerinden kapatıldı. Sorun. Herkes orada. Bir şey yapalım. Yani Melih Gökçek tanık, tanık.
Aa, ona dokunma. Kırma, kırma onu. Onu kırma.
Ya Bülent Arınç tanık.
Aa, dokunma ona.
Buyurun. Gizli değil, açık tanık.
Ha bak Bülent Arınç olur evet.
Parsel parsel. Ya parsel parsel Ankara'yı sattı dedi Melih Gökçek için.
Tabii. Daha ne desin?
Ya çağırın sorun. Nasıl sattın kardeşim? Hangi paraya? Kim kime? Neleri verdi?
Değil mi? Bir çek sor yani. Sen bunu söyledin de hani yani ayıp olmasın diye sor bari bir.
Ya bir sor. Ya bakın <laughs> bunların hiçbirisi gizli tanık değil. Yani öyle odun, meşe, ladin, çam, bilmem ne, kuş, kartal, şahin falan değil.
Ya burada bir çırpıda ben ismini saydıklarım bunlar.
Tabii.
Bir çırpıda ben isimlerini sayabiliyorum.
Bir oturup düşünsek en az 50-60 isim çıkar.
Ha, şimdi daha yani bir sürü var. Bir sürü var. Say sayabildiğiniz kadar. Yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün pat diye işletme süresini 4 sene uzatıp yaklaşık 3,2 milyar dolar ekstra bir kazanç aktarmanın ya bir hesabını sorun. 1,5 milyar dolarlık Osman Gazi Köprüsü'ne niye 15 milyar dolar ödüyoruz? Maliyeti 1,5 milyar dolar olan bir köprüye niye 15 milyar dolar ödüyoruz? Sorun, tanıkları orada. Yani her sene, bakın her sene şehir hastanelerine verilen kira bedeliyle bir şehir hastanesi yapabilecekken biz neden 2030-40'lara kadar aynı paraları ödemeye devam ediyoruz?
Evet.
Ve bunun için yoksullaşıyor muyuz, yoksullaşmıyor muyuz? Bir sorun kardeşim. Şeyleri orada. Şimdi siz bunları yapmayacaksınız. Burçin Atılgan.
Evet abi.
Siz buralara hiç girmeyeceksiniz. Bunlar tertemiz alanlar. Bunlar buralarda şey yok. Yani bunları kapatacaksınız, hiç konuşulmayacak. Konuşulursa da engelleyeceksiniz vesaire.
Susturacak sonra.
Tabii. Şimdi buralarda bütün bu gerçekliği, bir de bu çıplak gerçeklik, herkesin gün be gün yaşadığı gerçeklik bunlar. Bunları yaşayacaksınız. Dokunulmaz olacak bunlar. Ama siz döneceksiniz. Yani hiç böyle şey yapmadan iddianamenin 56. sayfasına sosyal içerikli hizmetlere kaynak sağlamak için yolsuzluk yaptılar diye bir şey oturtacaksınız. Görüş oturtulacaksınız. Sosyal içerikli hizmetler neymiş? İhale alan müteahhidi çağırmışlar. Sen ihale aldın kardeşim, şu kreşe yardım edeceksin. İhale aldın, sen market kartı vereceksin.
Hı.
Sen ihale aldın, işte yurt yapımına destek olacaksın ya da yurt yapacaksın. Çöp kamyonu alacaksın demişler. Bunu yazıyorlar. Sosyal içerikli hizmetlere kaynak sağlamak. Bu bir suç örgütü faaliyeti olarak önümüze çıkarılıyor.
Hı. Öyle bir tanım yok suç örgütünün ama onu yapmışlar, olmuş.
Ya burada ya bir bakanınız, kardeşim bir bakanınız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunda kürsüye çıkıp şöyle bir peçete parçası ile şu kadar TL, şu peçete parçasına Reza Zarrab'ın şu kadar lirayı kendisinden aldım saat ücretini, yani ona hediye ettiği saatin ücretini aldım diye bir peçeteye yazılı şunu göstermesinden bile utanmadım.
İsterse oluyor. Tabii tabii.
Utanmadınız. Hani Beytül mala el uzatmayız diyorlar ya, Beytül malı koruyacağız biz, yetimin, fakirin hakkını koruyacağız diyorlar ya.
Evet. Hakkını. Hı.
Bu mu kardeşim? Bu mu? Bu mu yetimin, fakirin hakkını korumak? Bu ülke kendisini yetim hissediyorsa, bu ülke fakirleşmişse, başlangıçta da söylediğim gibi herkes artık fakr-ı zaruret haline düşmüşse sebebi sizsiniz. İmamoğlu'nun da Cumhuriyet Halk Parti belediyelerinde, onun efendim faaliyetlerinde falan aramayın. Boş işler, boş. Aynaya bakın, faili de görürsünüz, sebebi de görürsünüz. Bir taraftan bu düzen devam edecek. Hala devam ediyor. Hala bu düzen devam ediyor. Bu tarafta geniş bir keyfi alanda bütün kamu kaynakları serbest bir şekilde peşkeş çekilerek bir ekonomi politika yürütülüyor. Ama bu tarafta bütün günah keçisi, bütün bu soygun düzeninin bütün eksileri, bütün vebali Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine akıtılarak oradan bir temiz sayfa yaratmaya, kendilerine bir temiz sayfa çıkartmaya çalışıyorlar. Utanın ya. Ya utanın ya. Haksızlığın bu kadarı olabilir ya. Bu nasıl bir akıl?
Ya işin en acısı da şu değil mi ama abi ya, bak ben buna da çok sinir oluyorum.
Bu nasıl bir şey ya?
Yani tamam onların böyle artık yani aklı yarım olanı bile inanmayacağı bir sürü argümanı var. Ama buna inanan bir kesim hala var. Ve açlar ya, o kesimin çoğu aç aç.
Ya şöyle varlar, şöyle varlar.
Buna da çıldırıyor insan yani.
Yani bunu bir programda konuşalım yani bir şeyde. Türkiye, çünkü Türkiye'de inanılmaz bir kimlik siyaseti artık yerleştirildi.
Tamam. Evet.
Yani